Arkadaşlar herkese selamlar, kanalımıza hoş geldiniz. Öncelikle arkadaşlar Zoo Airdrop'ta on beş gün kaldı arkadaşlar airdrop'un listelenmesine. Bugün arkadaşlar sizlere günün rebusu ve günün bilmecesini paylaşacağım. Öncelikle arkadaşlar madencilik şu anda durmuş vaziyette. Burada arkadaşlar madenciliğinizi tekrardan devam ettirmeniz gerekiyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bir günlük dört bin dokuz yüz doksan dokuz yemeğe biz burada bir günlük otomatik olarak satın aldık. Burada arkadaşlar kendi hayvanat bahçenizi oluşturabiliyorsunuz. Oluşturduğunuz hayvanat bahçesi arkadaşlar size kripto para kazandırıyor. Burada gördüğünüz gibi bilet gişesi yazıyor arkadaşlar. Özel teklif. Bunu da arkadaşlar yüz bin yemeğe alabiliyordunuz. Şu anda arkadaşlar özel teklifin bir saati kalmış. Arkadaşlar ben sizlere günlük bonusumuzu buradan toplayarak günün bilmesi ve günün rebusunun cevabını paylaşacağım. Devamında arkadaşlar Telegram kanalımıza gelerek yardım, destek, bilgi alabilirsiniz. Aktif şekilde arkadaşlar kullandığımız uygulama ve projeleri sizlerle kanalda paylaşıyoruz. Şu anda arkadaşlar zoo airdrop uygulamasında günün bilmesi ve günün rebusunun cevabını yazdığınız zaman sizlere arkadaşlar bin yemek veriyor. Bu bin yemekle de arkadaşlar dediğim gibi oyun içerisinde coin kazanmanızda faydalı oluyor. Çünkü arkadaşlar burada hızlandırma ve dediğim gibi booster kısımlarında yemek ihtiyacınız oluyor. Onlar için de arkadaşlar günlük görevlerdeki günün rebusu ve günün bilmesini yazmanız gerekiyor. Hangi kuşun rengi tamamen yosun ve kabuklu deniz hayvanları tüketiminden dolayı pembeye dönüşür? Arkadaşlar cevaba flamingo yazıyoruz. Flamingo yazdığımızda e, burada biz ödülümüzü alacağız. Flamingoyu yazıyoruz. Kontrol et ve al butonuna basıyoruz. Devamında arkadaşlar günün rebusunun cevabını buraya yazacağız. Günün rebusunun da cevabını yazdığınızda arkadaşlar size ödül olarak bin yemek verecek. Arkadaşlar bunun cevabında Batger yazıyoruz. Batger yazdığımızda cevabı kontrol et diyoruz. Al dediğimiz zaman hesabımıza gördüğünüz gibi iki bin yemek eklenmiş oldu. Arkadaşlar referans linkimi yorumlar kısmında bırakacağım. Şu anda gördüğünüz gibi arkadaşlar yüz yirmi sekizden fazla referansım olmuş. Dediğim gibi coin arkadaşlar on beş on altı gün sonra dediğim gibi madenciliği bitecek ve listelenme aşamasına geçecek. Sizler de arkadaşlar ücretsiz kullanmanız için linki bırakacağım. Yorumlar kısmından arkadaşlar zoo airdrop uygulamasına erişimi sağlayabilirsiniz. Herkese hayırlı günler bol kazançlar.